Kiseköy'e yazmış olduğum şiirimi sizlere takdim etmek istiyorum. Doğup büyüdüğüm yere. Adına Kiseköy denir. Yabancıya, misafire önem verir. Sofranızda ekmeği yenir. Bir başkasın Kiseköy'üm. Evliyası Kalaycı'ya bakıyor. Ortasından çay ırmağı akıyor. İğdesi gülleri burcu burcu kokuyor. Burnuma kokan Kiseköy'üm. İmara uygun yapılmış yapısı. İnsanlığa değer verir halkın hepsi. Dostluğa açık durur gönül kapısı. Gönlünüzde ben varım Kiseköy'üm. Ben gelirken sokakları karıdı. Geniş değil, birazcık olsa darıdı. Fahriye'nin sokağının adı vardı. Adını unutmam Kiseköy'üm. Dünyaya geldim, bir gün giderim. Dostları görmeyince artar gamım kederim. Dostlara köyüme selam ederim. Selam sizlere Kiseköy'üm, canım Kiseköy'üm. Hepinize selam, saygım ve sevgimle. Dostları selamlıyorum. Selamun aleyküm. Hoşça kalın, dostça kalın.